Divan'a hoş geldiniz arkadaşlar. Vi açıklandı ya da Vi da diyebilirsiniz ama e, biz daha çok Vi diye alıştığımız için öyle söyleyelim. Kamerayı bugün bu tarafa doğru, yukarı tarafa doğru koydum şu kartı kapatmasın diye. Vi'ye geçeceğiz. Hatta direkt Vi'den başlayalım. Güçlü mü güçsüz mü, ondan sonra hangi destelerle iş yapar onlardan bahsedeceğiz. Şöyle baktığımızda öncelikle özelliklerinden girelim. beş mana iki beş bir adam. Diyor ki ne zaman bir kart oynarsam ben eldeysem veya oyundaysam fark etmez bana bir sıfır ver diyor. Bu demektir ki sadece destedeyken, eğer destedeyse Vi bu özellikleri alamıyor. Öyle baktığımızda eğer ilk açılış elinde Vi bize gelirse inanılmaz büyük bir avantaj olacaktır. Özellikle ben agrolarda oynanacağını düşünüyorum. Şöyle bir şey düşün. Agrolar sürekli birinci turda bir kart, ikinci turda belki iki kart, üçüncü turda üç kart atar derken beşinci tura geldiğimizde belki bir ihtimal bütün kartlarımız bitebiliyor olabilir. Ama beş, beş kart civarı falan bir hamle yapmış oluruz diye tahmin ediyorum. O durumda ne olacak? beş manalık kart yediye beş olacak. Ama bu kalkandan dolayı bu beş değil aslında, en az altı. Çünkü beş vuran bir hasar bu adamı öldürmeyeceği için bunu altı sayalım. Hatta ben kalkanı genelde artı bir can gibi değil bir buçuk can gibi görüyorum. Çünkü bir vuran adam buna hasar veremiyor. Bir vuran büyü buna hasar veremiyor. O yüzden altı buçuk gibi görüyorum ben bunu. Tabii altı vuran adam bunu öldürecektir. Sonuç olarak dediğim gibi beş kart oynasak bu adam oyuna geldiğinde yediye altı gibi görünüyor ve bir tane de Challenger özelliği var. Yani bu çok çok güçlü demek ki zaten biz oyuna diğer kartları atmaya başladığımızda da oyundaysa bile Vi artacağı için bu ona kadar gidecek. Şuraya kadar Vi çok güzel. Agro dedik. Agrolarla oynanacağını düşünüyoruz. Çünkü neden? Çok düşük bütçeli kartlarla beraber rahatça Vi'yi oynatabiliriz. Ama eğer agrolarda Vi'yi koyuyorsak bizim başımıza gelebilecek sorunlardan bir tanesine bir, iki, üç, dörtte, beşte bütün kartları attık. altıncı turda elimize Vi geldi ve elde başka kart yok. iki beşlik bir adamı oynamak zorunda kalacağız. Yani yine inanılmaz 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 kötü değil ama tabii ki çok kötü. Özellikle agro gibi bir deckte onun o seviyeden sonra bu adamı seviye atlatmak çok zor olacaktır. Ee, agrolarda oynanacağını düşünüyorum. Belki orta kademeli e, mid-range denilen destelerde de oynanabilir ama muhtemelen Piltover bölgesinden dolayı da Piltover Noxus şu anda bana çok mantıklı geliyor. Peki bu Vi nasıl seviye atlıyor? Diyor ki ben on veya daha fazla hasar vurduğumda seviye atlarım diyor. Şimdi şöyle düşünelim, kötü bir senaryo oldu. Vi'yi böyle çok fazla kartla atamadık. beş beşken oyuna sürdük. Hala kötü değil, hala çok güzel. Vi beş beşken oyuna girdi. Biz saldırıyoruz, karşımıza biri çıktı. Vuracağız, keseceğiz muhtemelen. Seviye atlatmak şöyle çok kolay olacaktır. Hemen elimizdeki şu karta bakalım. Eğer Piltover Noxus'a gidersek bu Draven'ın ikinci kartı olan bu kart bize çok rahat seviye atlatabilir. Eğer tabii ki oyunda iki tane kart olması gerekiyor fakat veya canı fazla olan bir adam olur. altı canı olan olur mesela. Bizim hatamız beştir. Önce bunu vururuz, bir beş vururuz. Ardından biz de beş vurduğumuz için kolaylıkla seviye atlayabiliriz. Böylelikle gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki aslında Vi'yi seviye atlatmak o kadar zor olmayacaktır. Ee, tabii bunu direkt en başta atarsak iki, iki, üç, dört e, hasarla falan çok fazla uğraşmış oluruz. Her ne kadar canımız iyi gibi görünse bile dört vurduk biz üç hasar yedik. Bir daha dört vurduk üç hasar yedik falan derken e, öldük yani. Hani o yüzden bir kere de vurmaya çalışmak çok daha mantıklı olabilir. Şimdi seviye atladık diyelim ki. E, ondan sonra ne diyor? Hala aynı özelliklerini elinde bulunduruyor. Direkt ona çıkıyor. Burada ondan önce kaç kart almış, kaç kart etmiş hiç düşünmüyor. Full halde ise beşe zaten, yani eğer sekiz artı aldıysa ona beşti. Hala ona beş oluyor. Bize artısı ne oluyor o zaman? Diyor ki ben saldırırken diyor eğer bir üniteye vurursam Nexus'a, düşman Nexus'una da beş vururum. Eğer karşıda bir ünite yoksa biz direkt on vuracağımız için çok fena yalan edeceğiz. Eğer karşımızda bir ünite varsa üniteyi keseceğiz ve üzerine Nexus'a da beş vuracağız. Bu sebepten dolayı Piltover Zaun Noxus desteleri ben çok çok daha agro destelerin çok daha işlevsel olacağını sanıyorum Vi ile beraber. Kimlerle beraber oynanır Vi, oraya geleceğiz ama sadece işte buna counterplay ne yapılabilir? Siz bu adamı keserken belki karşıdaki adamı işte Glimpse Beyond'la falan öldürürsünüz, bir şey yaparsınız. Başka bir skill ile öldürürsünüz kendi adamınızı. O şekilde ne olacak? Vi adama vuramayacak. Vi şey Nexus'a vuramayacak. Düz de vuramayacak. Karşıda bir ölü bir adam olacak. Ölü adam olduğu için Vi böyle yapıp duracak falan. Yani o yüzden böyle baktığımızda tek counterplay o ama hani bir kere yaptın, iki kere yaptın. beş manaya on altı çok güçlü. Şimdi diğer kartlara geçmeden beş manaya ona beş bir adamımız, altı manaya ona beş var. Kim var? Darius var. Darius'la kıyaslayalım. Öncelikle Darius'un ilk hamlesi sanıyorum altıya beş değil mi? Aynen, ilk de altıya beş. altı manada atılıyor. Hangisi daha mantıklı derseniz oyunun başında Vi geldiyse Vi inanılmaz çok daha avantajlı. Çünkü kalkanı var, çekmesi var, istediğiniz adamı çekersiniz vesaire. Ama overwhelm yok. Bu biraz dezavantaj. Seviye atladıklarında ise birisi ona beş, birisi ona altı. Şimdi hangisi daha güçlü derseniz yine duruma bağlı. Eğer elinizde bir tane overwhelm kartı varsa ki siz bunu Noxus kartlarıyla beraber oynayacaksınız, ben Vi'nin çok daha rahat adam öldürebileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü siz bir adamı çekeceksiniz, vuracaksınız. Diyelim ki adamın canı iki. Burası on artı iki olacak. Bir de overwhelm veren kartlar, direkt overwhelm veren var mı bilmiyorum ama artı üç ve overwhelm veren kart var. on üç oldu, adamın canı iki. Siz on bir vurdunuz rakibe ve rakibe vurduğunuz için de beş daha vurdunuz, on altı mesela. O tarz bir senaryo düşünün. Ee, Darius'un vuracağından çok daha fazla hasar verebilirsiniz ve atıyorum karşıda Karma gibi bir adam varsa da Karma'yı keserseniz üç canı var. Ondan sonra vurursunuz hasarı ve yine Nexus'a hasar vurmuş olursunuz. Tabi Darius'un avantajlı olduğu yer neresi? Vi diyelim ki V'li bir destedesiniz ama Vi gelmedi elinize, altıncı turda, yedinci turda geldi, beşinci turda geldi. Agro oynuyorsunuz, bu sizin için oyunun sonu demek neredeyse.
Fakat burada Darius'un gelmesi muhtemelen bir yedi sekiz hasar verdiniz, belki on hasarın üzerine çıktınız. O zaman Darius tek hamlede oyunu bitirebilecek bir karakter oluyor. Böyle düşündüğümüzde ikisinin de iyi gidecek yerleri var. Hangisini tercih ederim? Ben yani bana Vi bir adım daha önde gibi geliyor ama tabii ki bu tamamen desteğiyle alakalı, şansla alakalı. Darius ne zaman gelirse gelsin neredeyse iş yapan bir karakterken Vi erken geldiğinde çok daha fazla iş yapan, geç geldiğinde ise biraz gereksiz bir adam olacak gibi. Şimdi Vi'nin yan kartlarına bakalım. Muhtemelen bu ikinci Vi geldiğinde e, oluşacak kartımız. Ne diyor? Diyor ki bu tur diyor bir dosta iki sıfır ver diyor ve bu kartın aynısından bir tane daha yarat diyor ama bu kart sadece o tur elinizde kalacak. Ondan sonra eğer kullanmazsanız yok olacak. Öyle bir kart olacak. Ee, bu kartın amacı ne? Tabii ki siz ne kadar fazla kart oynarsanız Vi'nin atağı o kadar hızlı arttığı için atıyorum beşinci turda bunu oynadınız. altıncı turda beşinci turda üç de mananız vardı ekstradan büyü mananız. altıncı tura kaldı üç mana, altıncı turda altı mana geldi dokuz. Vi'ye direkt bundan bir tane veriyorsunuz. Bir tane daha, bir tane daha derken artı iki, dört, altı olur. Bir de işte üç kart kullandığınızdan dolayı dokuz, yani dokuz alamıyorsunuz tabii ama e, gerçi alıyorsunuz. Hani sonuçta bu bunu etkilemiyor. Vi'nin hata inanılmaz fazla artıyor. Tabii Overwhelm'i nereden buldunuz da vuracaksınız, o ayrı bir mesele. Yine de tabii olay böyle. Belki de karşınızda kimse yok. Ekran boştu. Sizi tek öldürebilecek işte kill this unit tarzı büyülerle öldürebilir, dondurabilirler, şöyle böyle yapabilirler. O durumda belki bu riske girilebilir. Onun dışında tabii ki çok daha fazla play, e, oyun yapılabilme şansı var bu kartla. Yine de üç manaya iki sıfır çok iyi mi derseniz ben çok beğenmedim. Belki anlık bir şey kurtarabilir ama bunun ikincisi, üçüncüsünü yapacak kadar mananız olur mu bilemiyorum. Hangi turlarda bu işe yarayabilir? Mesela agroların şöyle bir sorunu var. yedinci tur oldu. Oyun bitmek üzere ama bitmiyor. Ve siz bir manalık bir kart çekiyorsunuz. Elinizde işte yedinci tur önceden de üç geldi diyelim. on mana var ama sadece bir tane kartınız, o da bir manalık. O tarz turlarda çok etkili olabilir bu. Ver, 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 hani en azından sürekli sürekli kullanabildiğiniz için avantaj yaratabilir. Onun dışında ben çok fazla bu kartı beğenmedim. Ee, nerelerde kullanılabilir? Yine overwhelm özelliği olan karakterlerin üzerinde kullanabilir bunlar. Ee, direkt oyunu bitirici hamle yapabilmek için. Şimdi bir diğer karta geliyoruz. Buradaki iki manaya üç iki vurabilen bir karakter. Bunun üzerine ben muhabbetler de gördüm ki bana da mantıklı geldi. İngilizce'de şöyle bir kelime var. Telaffuzdan dolayı bazı arkadaşlar sinirleniyor ama ben yine de telaffuzunu etmek zorundayım. Ee, both diye bir kelime var İngilizce'de. Bu ikili anlamında işte. Both of you dediğinde her ikiniz de dersin. Normalde böyle bir şey olduğunda both players dediğinde iki oyuncunun da bir kart çekmesi lazım ama all players deyince işte işler biraz karışıyor. Acaba diyoruz ki Legends of Runeterra'da değişik modlar gelecek mi? Neden? Çünkü all diyor. Zaten iki kişi var. İki kişiden all deme, iki kişiden bahsederken all demezsin. Belki hani böyle iki ikilik bir şeyler olabilir mi? Hani Sonuçta LoL ve işte çıkan daha sonradan neydi? Valorant şey, hani karşılıklı birçok insanın oynayabildiği oyunlar. Hani bir ihtimal acaba değişik bir mod getirip de böyle bir farklılık yapıp diğer oyunların, diğer kart oyunlarının önüne çıkarmak için böyle bir fazla kişinin oynayabildiği bir hale getirirler mi? T F T de aynı şekilde öyle çok fazla insanın oynayabildiği. Belki bu sebepten dolayı bize de ufak bir tüyo vermiş olabilirler. All players derken dediğim gibi ikiye iki acaba bir karşılaşma modu falan ileride gelir mi? Emin değilim. Neyse biz onu boş verelim şimdi. Bu belki de sadece öyle bir kelime hatası değil de belki öyle kullanmayı tercih etmişlerdir. Sonuçta bu da yanlış bir kullanım değil. Baktığımızda diyor ki ben çağrıldığımda, oynandığımda iki oyuncu da birer kart seçer diyor. Çağrılmak ne demek? Direkt oynayabilirsiniz veya atıyorum öldü bu adamı dirilt dediğinizde yine aynı şekilde olabilir veya destenin üzerinden bir tane kart oyuna sür diye bir kart olduğunu düşünün. Bunlar hepsi summon oluyor. Ee, oynamak demek siz direkt oyuna elden kart verince oluyor ama summon her şeyi dahil ediyor. Böyle bir durum olunca herkesin bir kart seçmesi, bu bizim aklımıza yine neyi getirdi? Belki de Maokai'yi. Maokai'nin seviye atladığı bir hale düşünün. Adamın eline dört tane kart kaldı. Siz bunu atıyorsunuz. Elinize o an geldi. Çat diye adam dört turum var derken bir turu daha gitti mesela. O tarz bir şey olabilir. Bir sonraki kartımız yine aşağı yukarı aynı bir mantık, birazcık değişiyor. üç manaya dört üç baktığımızda çok özel, güzel bir özellik değil. Ama bunun olayı ne? Bu yeni bir mekanik. Diyor ki ben çekildiğimde diyor desteden bu kartı çektiğinizde diyor o tur bir bedel düşük oluyor. Yani ilk bu kart desteden geldiğinde oyunun başında sayılmaz sanıyorum bu. E, o açıldığınızda beş tane dört tane kart geliyor. Onlar sayılmıyor. Onun dışında elden geldiğinde bu kart iki mana oluyor. iki manaya dört üç gayet güzel, çok çok hoş bir özellik. Fakat onu atıyorum ne oldu? Siz bir büyü yaptınız da kart çektiniz. Mesela şunu attınız. İkinci turda bir tane kart çektiniz. Elinize bu geldi. Mananız yok. Atamadığınız için bir diğer tur bu adam sıkıntı olacak. Çünkü üç manaya dört üç oynayacaksınız ama e, bu desteği oynarken de belki bir iki mana bir kenarda bırakmak lazım. Büyü manası değil, normal mana. Böyle adamlar geldiğinde en azından e, çok daha fazla yarar sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi iki manaya dört üç çok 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 güzel. Bir diğer karta geliyoruz. dört manaya üç üç, yine bedeli yüksek fakat atağı ve canı düşük bir karakter. Bu kartın özelliği neymiş? Diyor ki sen iki bedelli bir kart oynadığında bir tane kart çekersin diyor. iki bedelli bir kart. Buradan mesela bunu gördük ilk, ilk örnek. Bunu oynadığında elimizde bu var. Siz bunu oynadığınızda bir tane kart çekiyorsunuz ama o kart ne olur bilmiyoruz. Vi olabilir, başka bir şey olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Fark etmiyor ama o kart fleeting özelliğine sahip oluyor. Yani o tur oynadınız, oynadınız, oynamadınız gidiyor. Bu yine bir riskle alakalı bir şey. Bedavadan çok güzel aslında. Bunu atıyorsunuz. Bedavadan sürekli kart çekebiliyorsunuz. Ee, ama tabii ki iki manalı bir kart oynamak zorundasınız. Ondan sonra gelen kartı kullanabilirsiniz. Bu biraz mana bedeli olarak e, gerçekten risk yaratacaktır. Vi çektiğinizi düşünün ve elinizde beş mana, beş Oyun manası yok. Şey, karakter manası yok. Büyü manası olsa işe yaramıyor. E, o durumda Vi'niz çöpe gidecek demektir. Şimdi bir bakalım, son kartımıza geliyoruz. Son kartımız zaten Piltover biraz polis, hatta Vi de bir polis olduğu için genelde zaten olaylar böyle bir e, işte müfettişlik, polislik teması üzerine durulmuş. Bu kartta ise diyor ki yine aynı şekilde desteden ben çekildiğimde bu tur benim bedelim iki olur diyor. Burada iki kartın birleştirildiğini görüyoruz. Hatta şunu aynen şu kartla aynı mantıkla, şunu şunu söylemeyelim. Bununla aynı mantıkta. Diyor ki beni eğer elden çekersen, desteden çekersen benim bedelim bu tur iki olacak diyor. Beni attın attın. Ben beni de atarsan üç vuracağım ama beni bu tur kullanmazsam ben dört mana olacağım. iki manaya üç vurmak tabii ki güzel. Sonuçta Get Excited düşünüyorsunuz. üç vuruyorsunuz üç manaya ve bir, bir tane kartı discard etmek zorundasınız. iki manaya üç vurmak bazen çok fazla iş değiştirebilir. Çok düşük bedele çok büyük iş yapabilirsiniz. Yani kimleri kesebilirsiniz? Karma'yı, Ezreal'ı, Ashe'i vesaire kesebilirsiniz. Gayet işlevsel olabilir. Olmadı dört manaya da üç, yani artık oyunun sonu oldu. Manaya çok fazla ihtiyacınız yok. Yine iş yapar. Bence bu kart birçok desteğe alınası bir kart. Gayet hoş. Benim sevdiğim bir kart oldu. Şöyle bir genel olarak toplamak gerekirse arkadaşlar, baktığımızda aslında Vi bence birçok desteğe uygun olabilir. Ya düşünüyorum şu an Jinx'le uygun olabilir, Draven'la, Darius'la uygun olabilir. Onun dışında belki Heimer tarzı bir desteğiyle bile uygun olabilir. Neden diyorum mesela, hani çok fazla şeye uygun olabileceğini söylemek için söylüyorum bunu. İşte Heimerdinger bir spell attığında bir tane daha karakter çekiyor. Vi'nin elde olduğunu düşünün. Adam bir spell yaptı. Ne oldu? Siz artı bir aldınız. O spell yaptığı için bir tane bedavaya sıfır manalı bir bot oluştu. O robotu, o botu attığında iki oldu. Yani adam bir manalık bir şey yapsa bile siz artı iki alabiliyorsunuz oradan. Hani o çok çok avantajlı olur. Hani o yüzden mesela Heimer'la olabiliyor dediğim gibi. Belki Ezreal'la alakalı olabilir, Teemo ile alakalı olabilir. Hani birçok birçok deste yapılabilir. Freljord burada bana çok süper mantıklı gelmedi. Çok fazla mantığı biraz Freljord'un geçe kalmak. Ama yine de ona tar- o onunla alakalı da güzel şeyler yapılabilir. Hasar çok rahat vurabilmeniz için e, yapılabilir. Çünkü orada da over, overwhelm karakterler var. E, overwhelm verebildiğinizde Vi çok yararlı olacaktır. Onun dışında o kadar da iyi işlevsel olmayabilir. E, ben bu tarz konularda inanılmaz iş yapabileceğini düşünüyorum. E, Vi şu ana baktığım, şu ana kadar baktığımızda hani o kadar güçlü görünmese bile, hani ki bana kalırsa çok güçlü ama Vi'nin asıl gücü belki de şu olacak. Her türlü desteğe konulabilecek bir kart olacak. Özellikle Piltover'dan, Zaun'dan birkaç tane kart eklemek istediğinizde destelere, hani buradan da bir şampiyon koysam mı dediğinizde Vi her desteğe uyabilecek bir karakter olabileceğinden ötürü belki de Vi'nin asıl gücü bu olacak.
Şöyle baktığımızda benim aklıma şu anda başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Yine dediğim gibi diğer videolarda belki başka kanallardan duyduklarınız vardır. Sizin aklınıza gelenler vardır. Benim söylediğimden yola çıkarak belki aklınızda başka bir fikir ortaya çıkmıştır vesaire. Siz de bunları söyleyin ki ben de sizlerden öğreneyim. Beraber öğreniyoruz. Daha oyun yeni sonuçta. Bu videoluk bu kadardı. Bu akşam yeni bir video gelecek. Bir haftadan birazcık daha fazla var oyunun çıkmasına. Sayılı günler var. Heyecan biraz artıyor. Şampiyonlar çıkmaya başlıyor. Yakında yeni bölgeler de açıklanacak. Eksik olan bölge İonya var. İonya'dan Lee Sin'in geleceğini düşünüyorduk. Hala da Lee Sin gelecektir diye tahmin ediyorum. Lee Sin'in mekanikleri tuhaf olabilir. Çünkü oyunda tuhaf mekanikleri olan bir şampiyon. Umuyorum onu biraz daha farklı yaparlar. Ee, şu ana kadar ben memnunum çıkan şampiyonlardan. En azından kim olursa olsun bir şeyler deniyor diyor. Oyun güzel adımlarla ileriye doğru gidiyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
And now I know my heart is a ghost town.